Arkadaşlar bugünkü dersimizdeki son örnek. Örneğimiz şu: iki sayının toplamlarının karesini ve küpünü hesaplayıp yazan algoritmayı ve akış şemasını hazırlayalım. Şimdi ee, biraz daha böyle karmaşıklığa doğru gidiyoruz ama yani bu da çok karmaşık sayılmaz. Az önceki örneğimizden çok büyük bir farkı yok. Önce arkadaşlar biz iki tane sayı için değişkenler tanımlayacağız. Farklı farklı isimler veriyorum ee, her seferindeki örneklerde. Amacımız değişkenlerin isimlerinin istediğimiz gibi değiştirebildiğimizi anlatmak. Önce değişkenlerimizi tanımlayacağız. Değişkenlerimizi de size gösterelim. Arkadaşlar birinci sayı için birinci sayı bir sağ isimli bir değişken. İkinci sayı için iki sağ isimli bir değişken. Toplamı ifade etmek için de T O yani toplamın T'sunu seçtim. Toplamların karesini göstermek için de T O K değişkenini tercih ettim. Toplamların küpünü de ifade etmek için de T O üç isimli bir değişken oluşturdum. Şimdi bunun algoritması nasıl olacak? Her zaman olduğu gibi başlayla başlayacağız. Evet. Birinci adımımız başla. İkinci adımımız birinci sayı gir ve ikinci sayı gir diye bakın bu sefer tek seferde yazmışız. Yani bunu bu şekilde gösterebiliyorsunuz. Adım iki, birinci sayı ve ikinci sayıyı gir. Aynı türdense yapılacak işlem, girilecek ifade, hareket tek bir adımda da gösterebiliyorsunuz. Adım üç. Toplamı e, hesapla anlamında T O eşittir birinci sayı artı ikinci sayı. Bakın bugüne şu ana kadar gösterdiğim algoritma şeklini biraz daha matematikselleştirdim. Aslında algoritma matematikten geliyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Matematiksel ifadelerdi aslında. Şimdi dördüncü adımda toplamların karesini ifade etmek için de e, T O üst işareti iki eşittir T O K isimli değişkene atamış olduk. Bir sonraki kısma geçiyorum. Adım beş. Top, toplamı küpünü al anlamında şu işaret arkadaşlar üst ifadesi biliyorsunuz. Üst alma ifadesi. Adım altıda toplamların karesini ve toplamların küpünü yaz. Bunları tek bir adımda yazdım arkadaşlar. İsterseniz siz bunu ayırabiliyorsunuz. Ve yedinci adım dur. Evet. Şimdi bunu akış şeması olarak nasıl ifade ederiz? Flowchart programıyla değil de normal akış şeması grafikleriyle gösterelim. Evet. Akış şemamızda sayıyı oku, birinci sayıyı oku. Biz orada aslında buraya ne yazmamız lazım arkadaşlar? Ne yazmıştık?
Birinci ve ikinci sayı olur.
Evet, biz ne olarak tanımlamıştık değişkenlerimizi bakalım. Bir sağ. Evet. Bir sahayı oku dememiz lazım. Evet, bir sağ ve iki sağ şeklinde. Hatta onu düzeltebiliyor muyum diye bir bakalım.
Evet, bunu arkadaşlar ee, bakalım akış şemasını hazırlamamışım ben. Bunu şu şekilde yapalım. Direkt şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada hemen burada oku, e, yazayım. Bir sağ ve iki sağ. Burada hazırlayalım hemen. İki sağ. İkinci sayı oku anlamında. Var olan bir akış şemamız var. Onun üzerinde ben yazacağım. Şimdi tekrar bakalım. Evet. Şu şekilde bir sağ, iki sağ oku. Bakın burada dikkatinizi çekelim. Tek bir kutucuk içinde yazdım bu sefer. Ayrı ayrı yazmadım. Ee, daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? İşlem kısmımız var. Hemen e, bunları yazalım. Evet. Toplam için ne yazmıştık? To yazmıştık. To'yu yazıyorum arkadaşlar. Şimdi orada görünmüyor. Şimdi görünecek. Bir sağ artı iki sağ dedim. Başka? Şimdi burada görünmüyor sizin ekranınızda. Ben onu şöyle yapmak istiyorum. Sunuyu sonlandırayım buradaki kısmı. Düzenleme kısmına geçmek istiyorum. Düzenleme kısmından daha iyi göreceksiniz. Şimdi evet, bir sağ, iki sağ oku. Toplam için bir sağ, iki sağ. Daha sonra arkadaşlar neyi yapmamız gerekiyordu? Evet. İkisini topladık. Karesini ve küpünü yapacağız. Hemen bunları da yazalım. Evet. Karesi için ne yazıyoruz? Toka eşittir eşittir to üst alma işareti iki. E, küp için de zaten to üç kullanmıştım değil mi arkadaşlar? Orada to üçtü. Bunu çünkü ben tamamlamamışım. Daha sonra da buraya ne yazacağız arkadaşlar? Karesini ve küpünü yazacaktık. Toka yaz, to üç yaz. Bu şekilde şekilleri çok fazla kullanmadan e, burada yazabilmiş olduk. Şimdi bunları ben düzenledim. Unuttuğumuz bir şey var mı diye algoritmamızı tekrar bakalım. To'yu yaz diyor mu? Yaz demiyor. Sadece toplamların karesini ve toplamların küpünü yaz diyor. Evet. Şimdi bunu ben tekrar çalıştırıyorum. Çalıştırdım arkadaşlar. Başla. Çizgimizi çizdik. Bir sağ ve iki sağ sayılarını oku. Bir sağ değişken içindeki iki sayı, e, yani değişken içindeki sayıları oku. Bir sağ ile iki sayıyı topla. Toplamın karesini al. Toplamın küpünü al. Devam ediyorum. Tokayı yaz. B G yaz anlamında.
To, to üçü de yaz. Yani toplamın küpünü yaz. Toplamın karesini yaz şeklinde. Bu şekilde durdurmuş olduk. Şimdi yeni örneğe geçmeyeceğiz. Hemen bunu flowchart ile yazalım ve bitirelim arkadaşlar. Evet, flowchart'ımı açtım. Dosya yeni. Hemen şöyle yaptım. Değişkenlerimiz için hemen arkadaşlar birinci sayı giriniz bir sağ olsun. Değil mi? Bir sağ. Tekrar ikinci sayıyı giriniz. İkinci sağ klavyeden sayıyı giriniz. Burası da iki sağ dedik. Şurası bir sayı oldu. Birinci sayı diyelim. Evet, bunu da yazdım. Sonra arkadaşlar toplama işlemimizi yapalım. Evet. Bir sağ artı iki sağ. Toplamı da yeni bir değişkene aktaracağız arkadaşlar. Oradaki değişkenimiz to'du. Toplamı ifade etmek için buna aktarmış olduk. Şimdi karesini hesaplatalım. Arkadaşlar karesi için de nasıl yapacağız? Bakalım burada karesi var mı? Var. Küp alma var. Karesi için şuraya iki yazacağım. Şuraya da to yazacağım. Burada sonucu da buraya aktarsın isteyeceğim. Toka değişkenine. Evet, bunu da yazdım. Küpü var mı? Var. Zaten var. Sadece farkımız şu. Şuraya küp yapacağız. Burayı da ne yapacağız arkadaşlar? Ne yazacağız buraya? To üç yazacağız. Evet. Sonra bunları dışarıya yazacağız. Evet. Toplamların karesi. Değil mi? Toplamların karesi. Ve toka yazacağız şuraya da. Bunu da yazdık. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir tane daha çıkış yapacağız. Çünkü burada aynı kutunun içine yazma şansımız yok. Öbür tarafta yazabiliyoruz akış şemalarını yazarken ama bu programda aynı kutunun içinde birden fazla işlem yapma imkanı tanımıyor. Onun için bir tane daha yazmak zorunda kalıyoruz. Evet, toplamların küpü yazacağız buraya da. Çok güzel. Toplamların küpü. Büyük harfini destekliyor.
T O üç yazacağız. Evet, bu da çıkmış oldu bu şekilde. Hemen bağlantılarımızı yapalım. Başla. Şuraya tıkladım. Bağla dedim. Otomatik bağlaya tıkladım. Tık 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 tık. Buradayken otomatik bağlayı kaldırdım. Şeklimizin düzgün görünmesi için arkadaşlar şöyle düzenliyorum. Bu okları çizdikten sonra düzgün olup olmadığını, hizalı olup olmadığını daha iyi anlayabiliyoruz. Bu şekilde yap, yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, şeklimizin düzgünlüğünü ayarladık. Şimdi çalıştıralım. Evet diyelim. İşte ne olsun? Toka küp olsun. Toka küp olsun. Programda böyle bir isim verdim. Birinci sayıyı giriniz. Ne olsun? üç. İkinci sayıyı giriniz. iki. Evet. Toplamların karesi, toplamların küpü yirmi beş, yüz yirmi beş şeklinde gösterdi. Aslında toplamımız iki ile üçü topladığımız zaman beş olacaktır. beşin karesi yirmi beş, beşin küpü ise yüz yirmi beş olacak şekilde bize gösterdi. Bu örneklerimizi zaman geçtikçe artıra artıra, geliştire geliştire daha gelişmiş örnekler yapacağız arkadaşlar. Evet, bugünkü örneğimiz bu şekildeydi. Burada da e, aritmetiksel işlemler yaparak akış diyagramını biraz daha anlamaya çalıştık.